Kabiliyetler heba olur mu?
Olur, hem de ne biçim olur. Yani gerçekten de şu anda o kadar kabiliyetlerin heba olduğuna şahit oluyoruz ki bu da bizi çok derinden üzüyor. Mesela şöyle bir mukayese yapalım Miracım. Asr-ı Saadet dediğimiz o iklim Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin insanları elmaslaştırdığı bir iklim. İnsanlar geldiler, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz o nübüvvet potasında tabir caizse eğer onları işledi ve her birinde var olan kabiliyeti inkişaf ettirdi. Ve gerçekten de kömürken elmas oldular. İslam'dan önce Ömer kömür gibiydi. Kendisi itiraf ettiği için bunu söylüyoruz ama İslam'dan sonra Ömer radıyallahu anh bir elmasa dönüştü. Kaç isim için bunu söyleyebiliriz? Ama şu anda o kadar acı bir tabloyla karşı karşıyayız ki tabii bunun birçok sebebi var. Eğitim sistemimiz mesela bir öğütüm sistemi aslında. Çocukların, o pırıl pırıl çocukların bu sistem içerisinde nasıl ciddi bir biçimde öğütüldüğüne şahit oluyoruz. İşte kabiliyetler heba oluyor. yirmi beş otuz yaşına kadar üniversitelerde okuduğunu zanneden gençlerin ne kabiliyetleri heba oluyor. Yani kimse de bu konuda onlara ya şöyle bir kabiliyetiniz var, bunun farkına varın demiyor yani. Sistem öyle bir sistem değil çünkü. Ailelerin yanlış yönlendirmelerinden dolayı kabiliyetler ne yazık ki heba oluyor. Gençlerin bizatihi kendilerinin hedefsizliğinden dolayı kabiliyetleri heba oluyor. Mesela etraflarında kabiliyeti keşfedecek kaşifler olsa, el uzatsalar mesela alır bir yere gider o genç. Bu yok yani, yani oldukça az yani tam yok demeyelim ama çok az yani ne yazık ki az. Genç kendisi de kendi kabiliyetini keşfedemiyor. Böyle olunca da ne yazık ki ortaya istenilen şeyler çıkamıyor. Mesela şunu çok iyi bilelim, kardeşlerimiz de bunu iyice bilsin. Kabiliyetsiz insan yok. Allah her birimizi farklı farklı kabiliyetlerde yaratıyor. Mesela birimize vermeyebilir hitabet özelliği. Yani birimiz çıkıp sahneye konuşamayabiliriz. Böyle bir kabiliyetimiz olmayabilir. Üç insanın karşısında konuştuğumuz zaman sıkılırız, terleriz. Farklı bir biçimde mesela o manada sıkıntı çekeriz. Böyle kardeşlerimiz var biliyorsunuz. Ama o onda yoksa tamamen kabiliyet namına hiçbir şey yok anlamına gelmiyor. Orada olmayan başka bir yerde var. Belki o kardeşimizin insanların içerisindeki ilişki noktasında, ilişki kurma noktasında işte sahnede ya da kürsüde konuşan bir insandan daha fazla kabiliyetli olduğuna olduğunu görürüz. Dolayısıyla ayrı ayrı meziyetlerle Allah bizleri donatıyor. Kabiliyet işte yetkinlik, beceri, ne diyecekseniz işte buna yetenekler, artık Türkçe'de farklı kelimeler de kullanılabilir. Mesela istidat asıl önemli kavramlardan bir tanesidir mesela kabiliyeti karşılayan. Allah her birimize veriyor. Belki bazılarımıza daha fazla da veriyor. Yani birden fazla veriyor. Üç veriyor, beş veriyor, on veriyor. Diyorlar ya on parmağında on hüner var. Kabiliyetin bir karşılığı da hüner. On parmağında on hüner olan kardeşlerimiz de vardır işlerinde. Ama farkına varmadığı için bu kabiliyeti o hedef noktasında da hedefini tam olarak işte koyamadığı için kabiliyetini köreltiyor. Kabiliyetinin gelişmesini sağlayacak vesileleri zorlamıyor ve ne yazık ki aslında çok büyük bir potansiyelini zayi ediyor. İşte biz bütün bu sıkıntılara rağmen, yani eğitim sistemindeki probleme, problemlere rağmen, ailelerimizin cehaletine, bilgisizliğine rağmen, toplumun bize dayattığı yanlış şeylere rağmen, mesela toplumda yatıyor çocuğun çok çok farklı kabiliyeti var, işte diyelim ki doğuda, güneydoğuda ille doktor olacak, ille falanca meslek yapacak diye bir şekilde o telkinde bulunuyor. Aslında daha ötesi onda varken toplumun ya da akrabaların, sosyal çevrelerin o dayatmalarının neticesinde var olanı kullanamıyor. Yani bu fasıl çok su götürür, çok sözle söylenir ama kabiliyet heba olur mu serlevhasına bir daha dönersek vallahi olur. Yani hem de çok çok olur. Oluyor da belki işte şimdi konuştuklarımız bu noktada bazı şeylerin yeniden anlaşılmasına vesile olur da Allah'ın bize nimetler olarak bahşettiği o kabiliyetleri daha fazla geliştirme imkanı buluruz. Allah hepimize bunu nasip eylesin.